Sinan Akçıl'dan eski eşi Burcu Kıratlı'ya şarkılı gönderme.
Şarkının adı e, Bye Bye, çok güzel bir şarkı oldu. Ve E, ya sen aldın ama e, özel hayatla ilgili konuşmayı düşünmüyorum.
zaten mesaj var.
Pandemi partileri bitmek bilmiyor. Daha önce Şevval Şahin'in parti verdiği yalıda bu kez kimler eğlendi?
Hanımefendi iyi geceler. Korona partisinden çıkıyorsunuz. Yüzünüzü saklıyorsunuz ama yüzünüzü saklayacaksanız partiye neden geliyorsunuz?
Komşular toplum sağlığının hiçe sayıldığı sabaha kadar süren partilere nasıl isyan etti?
Her hafta parti, haftanın dört gecesi parti, biz uyuyamıyoruz.
Mahalle sakinleri olarak peki bir...
Rahatsızız.
Hayret bir şey ya. Bu saatte geliyorlar, bir de sabahleyin gidişleri var.
Sinan Akçıl birlikte düet yapmaya hazırlandığı Neslim Güngen'in açılışına katıldı.
Onunla bir projemiz var yakında. Çok güzel sesi olduğu için biz bir araya gelmiştik. Şarkı söyle, şarkı söyle, şarkı söyle. Doğumdan sonra, doğumdan sonra diye ikna ettik. O benim cildimi güzelleştirecek, ben onun müziğini güzelleştireceğim.
Bu arada Sinan Akçıl'ın yazdan bu yana forma girdiği ortaya çıktı.
Ne oldu? Kilo haberi yapamıyorsun bugün Cenk. Kilo haberi yapamıyorsun bugün.
Yapamıyoruz evet. <laughs> Çok güzel formdasınız. Bak.
doksan sekiz
Seneye Çeşme'de görüşürüz abi.
Sinan Akçıl eşi Burcu Kıratlı ile boşandı ama bir süre ayrılsak da beraberiz dedi, aynı evde kaldı. Şimdi evleri de ayırdıkları yönünde haberler çıktı. Akçıl bu konulara girmezken adeta tüm bu iddialara yeni çıkan şarkısı Bay Bay'la yanıt veriyor.
Şarkının adı e, Bye Bye, çok güzel bir şarkı oldu. Ve E, ya sen aldın ama e, özel hayatla ilgili konuşmayı düşünmüyorum.
zaten mesaj var.
Ezgi Mola'yla devam edelim. Ünlü oyuncunun bundan yıllar önce çekilmiş bir dizideki nostalji görüntüleri gelmişti gündeme. Karate Can adlı dizideki Ezgi Mola, Küçük Onur'un sınıf arkadaşını canlandırmış meğer.
Aslında iki bin bir değil o.
iki bin bir
bin dokuz yüz doksan sekiz yanlış yazıyor. Hı hı. Çok çok eski bir iş. on beş yaşındayım. O benim ilk işim. Sevgili Kulakları Çınlasın Kartal Tibet'in yönettiği bir iş. Ee, Karate Can bahsettiğin yanılmıyorsam.
evet.
Ee, o benim ilk profesyonel set ortamı gördüğüm iş. O kadar kıymetli ki benim yaptığım kendim için bütün işler. O yüzden o görüntüleri zaten ilk yıllar önce paylaşan bendim.
Geçtiğimiz aylarda Şevval Şahin'in pandemi kurallarına uyulmadığı için büyük tepki çeken partinin ardından aynı villada bu kez başka bir parti vardı.
Hanımefendi iyi geceler. Korona partisinden çıkıyorsunuz. Yüzünüzü saklıyorsunuz ama yüzünüzü saklayacaksanız partiye neden geliyorsunuz? Bunun bir cevabı yok değil mi aramızda? Neden partiye gelip neden kaçıyorsunuz peki? İyi akşamlar.
Kendi arkadaşlarınızın sağlığıyla oynamıyor musunuz?
Yine yasak olan bir partidesiniz. Galiba yine kapsamlı bir gece oldu. Yüzler de saklanıyor.
No comment. No
Bir şeyler söylemeyecek misiniz? I'm sorry.
Yeah, I don't speak your Not good.
How are you?
Toplum sağlığına hiçe sayan ve sabahın ilk ışıklarına kadar süren partiye doğal olarak mahalleli de tepkiliydi.
Mayıs'ın başından beri parti var.
Saatlerimiz şu an biri on geçeyi gösteriyor.
Evet, evet. Her hafta parti, haftanın dört gecesi parti, biz uyuyamıyoruz.
Mahalle sakinleri olarak peki bir çözüme
Rahatsızız, rahatsızız. Polis çağırıyoruz.
Hayret bir şey ya. Bu herifler daha bu, saat, bu saatte geliyorlar, bir de sabahleyin gidişleri var.
yapabildiğimiz bu.
Bir o kadar da gürültü o sabahta yaşıyoruz.
Geçmiş olsun diyelim. Biz de elimizden geldiğince halka bunu gösterip önleminin alınmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde doğum gününü kutlayan Emel Müftüoğlu'nun özel gecesinden çok özel görüntüler gelecek şimdi ekranlarınıza. Arnavutköy'ün eşsiz boğaz manzarasına sahip balık restoranında düzenlenen partide içerisi Şampiyonlar Ligi gibiydi.
Emel Hanım iyi ki doğdunuz. Mutlu yıllar. Pasta yok ortada ama.
Kimler yoktu ki gecede? Oktay Kaynarca'dan Oya Başar'a, Kubat'tan Demet Akbağ, hatta Zara, Hakan Altun, Suzan Kardeş ve Sema Öztürk hepsi vardı burada.
Sema Öztürk, Suzan Kardeş, Oktay Kaynarca, Hakan Altun. Abi görüyor musun? Oya Başar zaten çağırmadık. Ama o da çıkmamıştı.